Bugün burası neşe dolu Burak'ın günü. Kalpler sevgiyle çarpıyor, hep birlikteyiz.
Burak senin dostluğun her zaman bize güç. Gülümsemelerinle neşemiz hiç bitmez. Her zorluğu aşarız, el ele veririz. İyi ki varsın Burak, iyi ki doğmuşsun bugün. Doğum günün kutlu olsun Burak dostum. Senin gibi bir dost hayatı güzelleştirir. Hayatı dolu dolu yaşa, hep mutlu kal. Burak'ın günü bugün, eğlenceyi başlat. Doğum günün kutlu olsun Burak dostum. Senin gibi bir dost hayatı güzelleştirir. Hayatı dolu dolu yaşa, hep mutlu kal. Burak'ın günü bugün, eğlenceyi başlat.
Bugün burası neşe dolu Burak'ın günü. Kalpler sevgiyle çarpıyor, hep birlikteyiz.
Burak senin dostluğun her zaman bize güç. Gülümsemelerinle neşemiz hiç bitmez. Her zorluğu aşarız, el ele veririz. İyi ki varsın Burak, iyi ki doğmuşsun bugün. Doğum günün kutlu olsun Burak dostum. Senin gibi bir dost hayatı güzelleştirir. Hayatı dolu dolu yaşa, hep mutlu kal. Burak'ın günü bugün, eğlenceyi başlat. Doğum günün kutlu olsun Burak dostum. Senin gibi bir dost hayatı güzelleştirir. Hayatı dolu dolu yaşa, hep mutlu kal. Burak'ın günü bugün, eğlenceyi başlat. Doğum günün kutlu olsun Burak dostum. Senin gibi bir dost hayatı güzelleştirir. Hayatı dolu dolu yaşa, hep mutlu kal. Burak'ın günü bugün, eğlenceyi başlat. Doğum günün kutlu olsun Burak dostum. Senin gibi bir dost hayatı güzelleştirir. Hayatı dolu dolu yaşa, hep mutlu kal. Burak'ın günü bugün, eğlenceyi başlat. Doğum günün kutlu olsun Burak dostum. Senin gibi bir dost hayatı Güzelleştirir hayatı, dolu dolu yaşa, hep mutlu kal. Burak'ın günü bugün, eğlenceyi başlat. Doğum günün kutlu olsun Burak dostum. Senin gibi bir dost hayatı güzelleştirir. Hayatı dolu dolu yaşa, hep mutlu kal. Burak'ın günü bugün, eğlenceyi başlat. Doğum günün kutlu olsun Burak dostum. Senin gibi bir dost hayatı güzelleştirir. Hayatı dolu dolu yaşa, hep mutlu kal. Burak'ın günü bugün, eğlenceyi başlat.